Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. <laughs> Zorlu mücadele. Hakan kardeşimiz, emekçi kardeşimiz. Sürüne sürüne yılan gibi geliyor. Nasıl kanka, güzel mi orası?
Burası çok iyi.
Valla geleyim mi? Tavsiye ediyor musun?
Yok.
Bu da yatıyor. Bu arkadaşımız da yatıyor.
Al kabloyu verdim.
Ha, tamam sen annene söyle bugün ara.
Ver. Al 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 al.
Ben dedim ona, o bana ayarlayacak.
Çek abi, çek çek çek.
Ben de çıkayım yavaş yavaş.
Gel kanka gel.
He, sen oradan kendin ayarla oradan. Tamam, ben karışmıyorum. Tamam. Kapıya söyle 7-8 tane ayarlasın bana.
Şöyle yol altından geliyoruz buraya kadar.
Yok 7-8 sene yumurta lazım.
Arkadaşımız maalesef mefta.
Yok çıkmadı ya.
Evet.
Yapacak bir şey yok abi. Nasip demeseydi.
Haydi abi.
Konuşma abi hadi.
İyi çalışıyoruz bak bu işin içinde.
Bu da bizim sevimli arkadaşımız.
Hayırlı cumalar. Namazı kıl oğlum. Cumayı kıl bak.
Ne haber aslan?
Burada zaten sabahtan beri
İyi misin? Ha? Bu da bizim Johnny.
unutma bak benim işi ayarla.
Şöyle yolun asfaltın altından geliyoruz. Şuradan çıkıyoruz. En son mevki burası. Haydi Allah'a emanet olun.